Efendim burası Göbün diyorlar ama şimdi anlattığı işi Goben zırhlısı buraya sığındığı için savaşta, Dünya Harbi'nde Almanların Goben biliyorsunuz Osmanlı'ya geçmişti. Onun için o Goben ya da Gobün, tam Almancasını da bilmiyorum aslında. Burada Göbün olmuş. Ö ve Ü olduğu için koyun adının bir Alman zırhlısından gelmiş olması. Değil mi? Göbün.
Göbün.
Göbün. Ama babalarımız diyor, dedelerimiz hala o zaman onlar Gobün derdi diyor.
Halk arasında sonradan değişmiş. Dedelerimiz Goben derdi hala.
Goben. Öyle mi?
Aynen.
Ha, Goben.
Onlar hala Goben'e gidelim.
He. Goben. Bu işte Goben aslında olması lazım.
Öyle konuşurlar.
Sonra Göbün olmuş. Goben. İşte böyle sevgili dostlar. Goben'e geldik. Alman zırhlısıyla değil ama kuzu almaya. Kuzumuz geliyor. Yukarıdan şimdi köyden kuzu getiriyorlar. Bu sefer galiba kuzumuzu alacağız, bulacağız değil mi?
Kuzuyu bulacağız. Kuzuyu bulduk. Gelecek on on beş dakika.
Kuzuyu bulduğumuz zaman söyleyeceğim size. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. Kuzuyu bulduk. Şimdi bu kuzuyu güzel bir çevirme yapacak patron. İple bağlayacak malzeme. Bir de var bu prosedürü. dört beş saatte pişecek. Böyle ha da yani omlet yapmıyoruz. Göbün, Göbün restoran. Çok güzel bir koya gidiyoruz. Bedir Rahmi koyuna. Orada kuzu çevirme yapacağız. Yörük dostlarımızla beraber. Yörüyüz yani bu ara. Gördüğünüz gibi. Bu ara yürüyüz. Hadi gidelim. Hadi kaptan. Bas bakalım gaza. Hoppa.
Used to be we'd walk along a while. I listen to you breathe and watch you smile. So gentle and so warm was your embrace. I cherish every line the time it cut upon your pretty face. Used to be we'd take a long, long time.
Hoppa. İşte bu.
Listen to my dream, tell me everything would be alright.
Genciz, atlarız kayıktan. Kolay gelsin.
Way back then we had so much to say.
Nöbeti devralmaya geldim. Gel bakalım. Kalk yerinden. Hangi hızla çevireceğimi söyle. Şu mu? Evet, hoppa. Gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Efendim burası Bedri Rahmi Koyu. Burada bir lokantadayız. Basit bir lokanta. Öyle fanfinfon lokanta değil. Biz de bunu <laughs> daha çok seviyoruz galiba. Burada çocuklar odun ateşini yaktılar. Biz de bu arada gittik kuzuyu biliyorsunuz zar zor bulduk. Ha ne kadar güzel görünüyor abi, çok mu gaddarsın falan, onlar hep başka hikayeler, haklısınız. Ama şunu unutmayın ki bugün tıp bilimi mesela çimenlerin kalp ateşi varmış abi. Oraya elektrolit bağlıyor. Mesela biri yürürken ayağı şöyle gelince çimen tak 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 kalbi hızlanıyormuş. O da ölecek ayağını bastığın için. O da can sonunda. Hiçbir şey yemez isen, benim güneşten beslenirsen şöyle, breteryen, tamam ama yakmayalım bunu. Size hikayetim derken kuzumu yakarım sonra yiyemeyiz. Şimdi aşağı yukarı üç saat böyle bu dönecek ve olacak bir nar. Kıtır kıtır. Biraz ufak kuzu bizim beklediğimizden bulamadık daha şeyini. Ama iyidir yani. Yüzyıllarca yıl olduğu gibi. Onun için seviyorum. Yani bu yeni bir yemek değil. Fanfinfon yemeği değil.
Kimdi bunu? Yörük bunu kaç yüzyıldır yiyor. Buraya gelen Yörük Orta Asya'dan geldiğinden beri bunu yiyor. Biraz sonra masada buluşmak üzere. Bana müsaade. Bunu da çocuklara devredeyim. Ben bir şeyler içeyim. Bir ayran içeyim yahut da mesela en azından değil mi? Yörük dedik madem ayran içelim. Ondan sonra kendimizden geçelim. Ayran içtik ayrı düştük olmasın. Beraberiz.